Efendim ilk dinleyicimiz mesela dedi dali yerine de zalin okuyanlar dedi gitmiyor ben dedi. Şimdi daha tarifi vat olarak da çıkartılabiliyor. Kitapları yazıyor Teşvik kitaplarında var. Ama, ama zat değil ama. Yani değil, değil. yani. Evet. Ee, bunun, e, talimi yani dilin yan tarafı az dişlerine vurarak çıkartılır o ve Allah şeklinde çıkartılır. Bunu da herkes beceremez. Bunun için tercih edilen kabil saatte bir bile dalin demek. Tıya benzetemezsin dalin derken dinin yan tarafı gene böyle damaklara kayıyor. O sesi veriyor. Ama e, böyle demiyor zalin derse talimde görmediyse bu dinleyicimizin dediği gibi oluyor. Zır şeklinde telaffuz ediyor onu sana. Böyle zalin diyor falan. Ya o zaman yani bu şekilde böyle namaz kılanın arkasında namaz kılınmaz dinleyicimizin dediği gibi. Çünkü manaya etkiliyor. Ondan sonra e, e, Ama sizin bileyim? dediğiniz gibi çıkartıyorsa bu, bu dinleyicimiz yanlış anladıysa ha, ha. o, o ya, zaman da onlardan bir hata o, yok yani. O mahrecine uygun evet. çıkartıyorsa o zaman dinleyicimiz orada e, yanlış hükme varıyor. Her o halini bu, bu şekilde az azizliğine çıkartıyorsa o doğru. Mana tesir etmez yani ama böyle değil de ağız, ağız boşluğundan zalli şeklinde çıkartıyorsa o dediği doğru. Ama evet. öbür türlü ise dinleyicimiz yanlış biliyor.